Hadi yürüyün çocuklar, yürüyün. Ah, of çok yoruldum. Hadi daha yükseğe çıkmalıyız. Gidip yardım çağırmalıyız. Hadi yürü ay kızı, yürü. Tamam Romeo, tamam. Aa, çok yoruldum. Ah. Baykuş kız, kertenkele çocuk ve gece ninjasına yardım çağırmalıyız. Aşağıda kaldılar, çok yoruldular, uyuyorlar. Hadi, hadi daha çabuk. Aa, aa, aşağı düşüyorum. Yuvarlanıyorum aşağı doğru. Aa. Hey kedi çocuk. Olamaz, kedi çocuk düştü. Yardım etmeliyiz ona. Ben yardım etmeye gidiyorum. Romeo, sen çıkmaya devam et. Tamam. Ben çıkmaya devam ediyorum. Ne kadar yüksek bir dağymış ya burası. Ah, birazcık dinleneyim şurada. Kedi çocuk, iyi misin? Seni kurtarmaya geliyorum. Of of. Gel kedi çocuk, gel. Hadi. Ben daha fazla gelemeyeceğim. Ay kızı, siz gidin. Gidip yardım çağırın. Olmaz kedi çocuk, birlikte gitmeliyiz. Hadi kalk. Tamam. Hadi çık. Çık. Hey, Romeo'ya bakın. Uyuyakalmış orada. Gidip Romeo'yu da uyandırmalıyız kedi çocuk. Hadi. Hadi. Hadi gidip Romeo'yu uyandıralım kedi çocuk. Dur ay kızı, dur. Çok yoruldum ben. Birazcık yatmalıyım burada. Sen burada kal, ben Romeo'yu uyandırıp geliyorum. Hey Romeo, uyan, iyi misin? İyiyim ay kızı. Birazcık dinleneceğim. Çok yoruldum. Hey, düşüyorsun. Kayıyoruz, kayıyoruz aşağı doğru. Aa, Romeo. Hayır Romeo. Aynı aşağı düştü. Of, Romeo da gitti ya. Neyse, onu geri getirmekle uğraşmayalım. Hadi senle ben yardım çağırmaya gidelim kedi çocuk. Hadi çık. Ah. Hey, buraya nasıl çıkacağız? Burası çok dik. Of, deneyeceğiz hadi. Ah. Hey, bu toprak dağılıyor, şuna bakın. Ah. Geri kayıyoruz aşağı. Olmuyor, çıkamıyorum. Ah. Hey hey, durmuyor durmuyor, kayıyorum kayıyorum. Ah. Ah, neyse ki durdu. Hadi kedi çocuk, çıksana. Of, süper kedi hızımla hemen çıkarım burayı. Süper kedi hızı. Olamaz. Bütün toprak dağılıyor. Neyse. Yardım çağırmasak mı acaba? Çağırmalıyız ama başka yolu yok. Aa, aa, bütün topraklar üstüme yıkıldı. Bu sefer çıkacağım kedi çocuk. Şimdi izle.
Ah, çıktım. Kuru toprağa yetiştik. Hadi. Ah, tamam. Tamam, burada dinleneyim birazcık. Toprak da kurusun. Ben de geliyorum ay kızı, bekle. Ah, ah, ah. Tamam, çıktım iyice. Yukarı çıkayım az daha. Olamaz, olamaz ay kızı. Düşüyordun. Neyse, toprak çok kayıyor. Biraz daha zorlamalıyız. Hadi bu sefer çıkacağım. Olamaz, bu bir diken. Buna değmemeliyim. Hadi çık çık çık. Hayır. Aa. Olamaz, bu iş böyle olmayacak. En iyisi baykuş kızı uyandıralım. O baykuş kanatlarıyla uçarak gidip yardım çağırabilir. Haklısın kedi çocuk. Baykuş kızı uyandıralım. Baykuş kız. Baykuş kız uyan. İyi misin? Ne oldu kedi çocuk? Baykuş kanatlarına gidip bize yardım çağır lütfen. Tamam kedi çocuk. Başka yolumuz yok galiba. Uçarak gidiyorum. Oo. Neyse arkadaşlar, ben baykuş kanatlarımla yardım çağırmaya gideceğim. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.